Gir gir.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar çekiliş videosunu paylaşıyorum. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarımız bu videonun altına isim soy isim yazarak katılacaklar. Birinci şartımız bu. İkinci şartımız da artık Instagram'da aktif duruma geldik. Instagram'da paylaşımlarımız var. Açıklama kısmına lider bıldırcın olarak Instagram hesabımızı bırakacağım. Onu da takip ederlerse çekilişe katılmaya hak kazanıyorlar. Çekilişi yarın saat sekizde canlı yayında e, çekeceğim. Kazanan üç arkadaşımız olacak. Yorumları okuduk.
Arkadaşlar gelen yorumlarda üç kişiye verilmesi isteniliyor. Biz de buna e, tamam dedik. yirmişer tane üç kişi kazansın.
Yani bir kişi değil de üç kişi, kazanan üç kişi olsun. Kazanan arkadaşlara da yirmi adet karışık yumurta yollayacağız arkadaşlar. Şimdiden o arkadaşlarımızla hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Çekilişe katılmak için isim soy isim. Örnek veriyorum, ben çekilişi çektim. Mehmet kazandı. Bakacağım Mehmet e, lider bıldırcını Instagram'dan takip etmiş mi? Eğer ki canlı yayında etmemişse Mehmet'i eleyeceğim. Bundan sonraki çektiğim çekilişlere bakacağım arkadaşlar. Bu önemliydi. Yine aklınıza takılan bir şeyler olursa buradan bize yorum olarak da yazabilirsiniz. Senin ekleyeceğin bir şey var mı baba?
Yarın görüşmek üzere.
Yarın çekilişte görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar.